Bugün yine yaptığım şeyleri göstereceğim. Projeleri ve modlar ekledim. Aşağıda biraz gördünüz iki tane. Evet, toplam 3 tane mod eklemiştim. Biri kamera, diğeri robot, bu da TV Man. TV Man, TV Man, TV Man. Bak bu TV Man'im ne yaptım? Bak. Şu. Bak bura. Hı. Çırptın mı? Rengi şey açık mavi mi? Heh. Bir saniye. Heh. Tamam. Şimdi güncelleme gelmiş birkaç tane. Ben zaten onları gördüm. Şöyle ışık güncellemesi gelmiş. Hatta modda tek onları eklemedim. Bir de şunları ekledim. Mikrofon, telefon, para, dolar, altın, crucifix, fener. Şöyle çalışıyor da bunlar. Çalışmıyor da fener, crucifix falan çalışmıyor. Tek görünüş amaçlı. Mesela bunu eline alabiliyorsun ama yakamıyorsun. Crucifix de aynı şekilde. Crucifix. İşte ne bileyim nasıl okunuyorsa artık. Şöyle o da aynı şekilde. Bak. Eline al işte. Her şeyi eline alabiliyor. Para desen alır. Şimdi projelere hemencik geçelim. Roket. Şöyle. Uçuyor. Burada kabin var. Bunu biraz açıp kapatması zor. Bu şu an açık. Ama kapatılması zor. Ama neyse işte. Heh. Bakın kapattım mesela. Neyse. İşte bu da böyle uçan saçma sapan bir şey. Böyle uçuyor kardeşim. Nükleer bomba 10x. Bu telefon çökertir. Yok, çökertmez. O kadar da değil.
Of, oh, map'i kaplıyor. Map, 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 map. Şu an map'te ne varsa gitmiştir. Ne bileyim ben. <laughs> Bence de. Ya da kırılmıştır, bir şey olmuştur. Şu an geçmesini bekliyoruz ve evet. Oo, bak burada hala geçmeyen bir tane var. Orada geçecek. Geçti. Evet böyle. Motor var. Böyle motor var. Ama mesela bunda genel bilinen şey şu. Şuradan alev silahını alıyorsun. Böyle. Şöyle. Hoppa. Yaptın mı? Geliyorsun bunu da böyle yapıyorsun. Tamam. Şimdi buradan böyle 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 alev çıkıyor. Daha 5 dakika şimdi oldu. Bıçak yumruk. Çok iyi bu. Hop. Güncellemeyi de artık bir dahaki video. Hop tak. Böyle değişik bıçak yumruk. Mesela adam böyle alabilir. Bıçak. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Garip. Ama bu önceden garipti. Şimdi garip değil. Bir yeri garipti ama. Şu parayı tutabiliyordu bak. Bak görüyor musun? Şu an iki ayağı arasında tutuyor. Bir de şöyle inerken böyle ağır çekimde iniyor. Ama birkaç süre geçince yani daha da yüksekten atınca da kendini bırakıyor. Bak şimdi. Bak. Allah Allah, bırakmadı bir saniye. Şimdi bırakacak kesinlikle. Allah. Sıkıntı yok. Şöyle iniyor. Aa bak düştü, gördün. Silahlı kamera. Kamera mı? Hatta şey siz, bak bu. Tamam. Önceden çıkarmıştım sanki. Nasıl, niye hatırlamıyorsun? Katı iç, katı alt koltuk var. Katı alt böyle işte böyle böyle gidiyor. Anladım. Arabam var. O böyle gidiyor.
Kaput falan açılıyor işte. Sonra arka kaputu var. Buraya bir şey koymak için. Mesela bak arabam. Bu şeydi. Arabam 2. Arabam 2. Şu yer patlatıcı var aşağıda. O işe yaramamıştı. Hepsini açtım, koyunca direkt böyle kare olup üçgen olup patlayacaksın. Bu da işte bunları çekince araba cırt cırt patlatıcı. Böyle. Havai fişek. Şöyle bunu böyle alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Şimdi böyle yapıyoruz. Şimdi o düştü. Hiç havai fişek değil ama ne yapayım? Burada da işte ateş saçıyor. Sonra araba 2. Bunda şunlar var bak, şu. Bu. Bunları ekledim. Hem bunlar çok işe yarıyor bak. İzle şimdi. Bak bir saniye. Şunu çalıştırdık. En dipten normalde parçalanıyor en sona çarpınca. En sona çarpınca parçalanıyor ya. Bak. Hop. Gram oynamadı bak. Mimik oynamadı, görüyor musun? Minik oynamadı bak. Ha. Araba sapasağlam. Normalde kırılacak. Araba. Bu da şey işte aynısı, tek o cırt cırtlı değil. Allah Allah. Ne bileyim öyle saçma şey koy. Saçma değil. İşte öylesine koydum aklıma. Allah Allah geldi. Başka ne koyayım ki? Hatırladım. Bilmiyorum ki başka bir şey. Böyle dönüyor. Parçalama. Bunun dörtlüsü. Sonra böyle var. Böyle dönüyor. Böyle dönüyor işte. Sonra makina var. Hala hala dördü boş verin. Bu çok kötü.
Baksana oynamıyor. Şöyle yapınca birazcık oynuyor diyeceğim. Oynamıyor. Heh, bak böyle yapınca birazcık oynuyor. Ha, neyse makinası makine. Bak şimdi bura parçalama yeri. Buradan bir şey atıyorsun, böyle bunlar da parçalıyor. Şimdi gösterelim. Kameraman. 3, 2, 1. Tamam. Ayak gitti. Oo. Çok kötü oldu galiba. Çok kötü. Makine yani. Adam gitti. Fazla göstermeyin de. Zaten bu video çocuklara özel olmayacak. Niye? Biliyorsunuz. Pedal. Uy pardon. Bunları bugün yaptım işte. Bu bugünün şeyi. Şöyle. Şöyle. Şöyle pedal işte, normal pedal. Ama bu yanlış tarafa gidiyor. O yüzden çevir. Hop, bütün tekerleri yak. Hop. Evet, böyle giden bir pedal işte. Böyle bir pedal güzel. Burada da mükemmel bir tank. Tank var burada. İşte bunun ışığı vardı, bir saniye. Hemen hallediyorum. Heh. Bakın ışıkları var. Bak normalde koyunca bembeyaz oluyor ya. Ben de daha yeni keşfettim. Şu anda inanın. Şimdi bunları sildik. Heh, bunu koyduk. Şu an yoklar. Geri açınca renkler geri geldi. Evet. Bakın. Tank burada. Şöyle tank. Evet, bunu oynatması birazcık zor. Oo, hem de nasıl zor, nasıl zor, nasıl. Böyle yapsam.
İşte öyle bir tank gidiyor. Aynı şey işte. Kapağı var. Adam sokmak için içine. Bu videoya yetişir herhalde. Mesela adam geldi, kapağı açtı, bindi. Şu kafayı da soksun, tamam. Böyle kapak da kapandı. İçeriye bindi. İçeride sanarsın parti. İşte şöyle. Böyle giden bir şey işte. Adam içinde biraz çalkalandı. Milkshake. He, en son herhalde bunlar yoktu. Bak bu lamba böyle karanlık özelliği gel. Böyle bir lamba. Böyle bir güzel bir fener. Burada güzel bir ışık. Sokak lambası. Burada güzel bir şey. Bu tam bir mum içindir. Yok, tam bir mum için işte ne? Mum için böyle şöyle yap. Bu mumları da yakıyorsun. Yakamıyorsun. He, bundan yakıyorsun. Bunu yakınca hepsi yanıyor. Normalde teker teker yanıyor ama bunu koyunca böyle bir özellik var. Şeyi buna bu. Bak. Böyle işte. Bu da böyle güzel bir şey. Şöyle aktifleştirebiliyorsun. Böyle ışığı yanıyor işte. Ama ben bunu buradan yapmadım. Ben bunu geldim. Buraya da geldi. Mesela şuradan iki tane koydum. Bu buna olmadı ama neyse. Şimdi buna iki kere tıklıyorum. Aktivite diyorum ve evet. Kapatınca da yeniden aktivite diyorum. Kapanıyor. Evet, video bu kadardı. Ha, bir de şöyle iki tane araba gelmişti. İşte sonra paintball şeyi geldi. İlk güncelleme değildi. İşte bugünkü güncelleme. Paintball geldi. Paintball. Neyse, videoyu ben burada bitiriyorum. Zaten robot güncellemesi gelmiş daha sonra. Bay bay. 10 saniye kaldı. Abone olmayı unutmayın. Tamamdır. Bay. Allah, çok az kaldı vallahi.